Yahudi yerleşimcilere karşı topraklarını savunan Filistinlilerin Eylül ayında başlayan protesto gösterileri 1 Ekim'den bu yana Gazze şeridinde yoğunlaştı. Dün İsrail sınırına yakın alanlarda yaşanan çatışmalarda en az 6 Filistinli yaşamını yitirdi. Yaşamını yitirenler arasında 15 yaşındaki Muhammed Er-Ragab isimli bir çocuk da bulunuyor. Batı Şeria'daki Kiryat Arba'da yaşanan çatışmalarda ise bir Filistinli yaşamını yitirdi. İsrailli yetkililer ise ölümlerin Gazze'nin kuzeyindeki bir alanda toplanan ve yürüyüşe geçen yaklaşık 200 gence ateş açılması sonucu meydana geldiğini öne sürdü. İsrail protesto gösterisi düzenleyen Filistinlilerin güvenlik güçlerine taşlar ve yaktıkları lastiklerle saldırdıklarını iddia etti.